Hocam tuvalete gidebilir miyim? Gidebilirsin. Sıradaki soruyu ben soracağım.
Sorun hocam.
Bunun sesi niye değişti? Ses değiştirme icadı kullanıyorum. dokuz on kaçtır? doksan, doğru. Hocam geldim. Rıfkı teneffüste basketbolu oynayak mı? Oynayak. Hocam cumartesi maç var, hakem lazım. Gelebilir misiniz? Gelirim. Derse geçelim. altı çarpı altı kaçtır? otuz altı. Doğru. Hocam teneffüse kadar beden yapak mı? Tamam. Voleybol oynayacağız. Biz sınıfa. Basketbol yerine futbolu oynayalım. Tamam. Devamı bölüm dörtte.